Evet, herkese hayırlı sabahlar. Yeni bir güne Bismillah diyelim. Ben Ersin Keskin. Konya Cihanbeyli Çimen Köyü'nden bu videoları sizlerle paylaşıyorum, buluşturuyorum. Bugün günlerden yine iş günü. Bahçemiz çok az bir şey kaldı. Ee, şapkası kaldı, öyle diyelim. Hemen hemen tamamladık. Bugün öncelikle bir odun keseceğiz. Ee, bir ağaç var bizim köyden. Nizamettin abinin e, tellere değiyormuş. Onu keseceğiz. Ondan sonra onu odun olarak getireceğiz. Ondan sonra buranın şapkasını çakacağız. Belki akşama doğru şapkasını dağıtma ihtimalimiz çok yüksek diye düşünüyorum. Şimdi ben gideyim traktörü getireceğim. Makinelerim hazır, ikisi de. Şurada ikisi de. Evet, ineklerimizi bıraktık. Yaylaya geldim. Traktörü alacağım. Gideceğim Allah'ın izniyle. Odunları keseceğiz. Şu şişeyi alayım da makineler için yağ dolduracağım. Çünkü odun kesen makinelere yağ girmeden olmaz. Mecbur yağ koyacağız. Hem benzinin içerisine yağ hem de normal yerine yağ koyacağız. Ee, traktörümüzün bir tanesinde yağ kaçırma olayı vardı. Fevzi amcam bugün tespit etmiş neresinde akıyor ama tam olarak neresi ben bilemiyorum valla. Yağını, arka yağını da tamamladım. Ee, bakayım ben de bir. He. Evet. Allah Allah. Eyvallah, akıyor. Arıza illaki oluyor ya. Yapacak bir şey yok. Arızayı illaki yapıyorlar. Yaptırıyorlar. Babamla çok sert kapandı. Babamla gidip işte şey yapacağız. Odun keseceğiz. Kışlık hazırlığı yapıyoruz yani. Yazdan başlıyoruz. Ee, kışa kadar ne hazırlarsak bize kar. Şimdi traktör yağını, yani yeni yağı şişeye doldurup gideceğim. Kapıyı kapat kapıyı amca. Ha.
Tamamladık ya. Evet, ağaç bu. Ben kesimden yana değilim ama Nizamettin abi diyor tellere zarar veriyor. O yüzden mecburen keseceğiz bunu. Bayağı da kalınmış valla. Bunu nasıl düşüreceğiz ben de bilmiyorum. Makinelerimizi getirdik. Bakalım nasıl düşüreceğiz. Hep beraber görelim. Baba bence grani yeri ben. Babam kesiyor da ne ne kevire yaş yaş. Ee, şimdi bir tanesini çekeceğiz. Eren. Bir tanesini düşürdük. Evet, bir tanesi düştü. Elektrik tellerine zarar veriyor he? Tamam, buraya buraya. Fevzi. Burası şey mese hayran tamam amira bir bamera terimiz çay düşürdü. Baba raj pavi.
Evet. iki, üç, vay. Ağaç kaç yaşında bilmiyoruz ama baya baya yaşlı, büyük. Evet, ağacın bir tanesini kestik, kepçeye yükledik. Remorku getireceğim çünkü babam kesmeye devam ediyor. Ağaç baya büyük. Dediğim gibi tellere zarar verdiği için mecbur Nizamettin abi bunu kesin. Zarar veriyor tellere dedi. Artık mecburiyetten kesildi. Normalde yani ağaç kesme taraftarı değiliz. Onu da belirtelim. Ee, yeşil yeşil yeşillik dostuyuz biz. Allah biliyor. Ama tabi zararı varsa da yapacak bir şey yok. Mecburen keseceğiz. Tamam, ben geliyorum. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz Hamit Bey. Evet. Bir tane kepçeyi getirdik, döktük. Şimdi Bilal Ateş, Hacı Ahmet Ateş abinin remorkunu aldık. Bizim remorklar sabah gübreyi doldurmuşlar. Ee, şimdi gidiyoruz remorku doldurmaya. Babama kahve aldım. Kendime de çay aldım. Baya biraz tahminim sürecek işlerimiz. O yüzden şimdilik gidelim, remorkumuzu dolduralım. Kışın bol bol odun yakalım Allah'ın izniyle. Yani kömür çok pahalı. Tonu yedi bin lira. Ee, bu odun da bize bir derman oldu diyelim. Baya pahalı kömür. Dediğim gibi, başta dediğim gibi e, ağaç kesme taraftarı hiç değilim. Kuruyan ağaç olabilir ama yeşil ağaçları kesme taraftarı hiç değilim. Ama zarar verdiği için mecburen kestik ağacı. Tellere değdiği için kışın zarar veriyor. O yüzden mecburen kestik. Babam onların yanına gidiyoruz şimdi. Kepçeyi kaldır biraz. Direksiyonu çevir. Çevir, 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 çevir. Belki de başka tarafa. Ha. Bak arabaya bak nasıl düz gideceksin. Çayımızı içiyoruz. Şoförümüz Hamit. Git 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 git. Şimdi arabaya doğru. Babam kesmeye devam ediyor. Büyük ihtimal bir iki römork götürürüz. Erkerek ha. Kaldır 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 kaldır. Gaza bas biraz.
Git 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 git. Tamam, debriyaj, fren. Biraz daha. Çok az daha. Tamam. Boşalt. Tamam, boşalt. Az daha. Tamam. Şimdi aynı yerine getir.
Biri. Öyle mebri. Rol de tehi. İso tam dırı bana ter. Mesela rujlu çıkara vekil şimdi de motoret birini. Dörde ber evde çek dibri rodri içi diyor.
<laughs>
De vaga ad işliki gevjli aga fin serdati.
Vay. Tam dev kedi.
Tam topa dev.
Vay. Beğe evet. Kepçenin ağzına koydum tüm ağacı. Şimdi eve gitme zamanı. Evet. Odunları yükledik. E, eve gidiyoruz. Sonra gelip bu kalanları, atıkları bir dahaki remorkta götüreceğiz inşallah. Vallahi bayağı yorulduk. Saat on on bir gibi geldik. Saat dört şu an aç. Bayağı da acıktık tabii ki. Getirdiğimiz odunlar. Vay vay. Bayağı var. Tahminim beş ton falan. Benim tahminim. Şimdi gidelim. O kalan atıkları getirelim Fevzi amcaya. Fedo amcaya götürelim. Evet, kalan atıkları yüklüyoruz. Tamam, kasaya da amca. Burada burada kasa burada.
Çalışmaya devam. Bitmek üzere. Bunu da yükledik mi bitiyor değil mi Yılmaz? Vallahi. Tekrar arabayı tanıdık mı bir de. İnşallah plan işe yarar. Bununla çekeceğiz. Böyle boşaltacağız. Yarın devam edelim değil mi Yılmaz? Tamam tamam. Arabayı tak Yılmaz. Arabayı tak arabayı. Vallahi çok şükür bitti ya. Yorulduk yorulduk. Ver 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 ver. Hadi. Hadi bakalım. Böyle ip takıp boşaltma yöntemi yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Görelim. Hadi bismillah. Evet. Allah da bana akıl vermiş. Ben de kullanıyorum işte. Böyle kullanıyorum bu aklı. Kepçe normalde buna girmediği için elle boşalttık biraz önce. Çok zor oldu. <laughs> Destek ne ama? Vay be. Evet, bugün de odun kesmekle başladık. Kalıpları çaktık. Şapka yatacağız duvarın. Hem de gölgelikte odun kesiyoruz. Sıcak olduğu için kalıbı şimdilik istirahat ettirdik ve odun kesiyoruz. Başlayalım Hamit Bey. Tamam. Bırak. Bu makine mükemmel bir şey ya. Getir. Tamam, getir. Tamam. Bırakın. Bırak. Şunu şey. Koy şunu. Koy. Hamit Bey bunu yapıyor. Tamam. Bırak. Dur. Bir dakika. Getir.
Getir getir. Tamam, bırak. Bırak bırak bırak. Getir. Tamam. Öbürlerini de kıralım. Daha var tabi. Şurada bayağı istifledik. Kuruması için bıraktık oraya. Son hız devam ediyor. İnşaat şapka yatacak şimdi birazdan. Şapka da tamamlandı mı? Allah'ın izniyle bitiyor. Traktörü getirdik. Beton için yine beton da bize çok yardımcı olacak. Bu kütüğü de keseceğim mecbur. Bu da herhalde bir tona yakın var tahminim. Bu da kesilecek, doğranacak. Hadi bakalım ya Allah ya Bismillah. Evet, Ela bu odunları hepsini Ela kesti. Doğru mu? He, bakın bayağı odun kesmiş ya. Buzlu su içiyoruz. Hava gerçekten saat şu an beş, halen otuz beş derece falan var. Terden öldük, o derece sıcak. Çalışmaya devam. Şapkayı çakıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah bugün şapkanın yarısını bitiririz. Yarın bit tamamen biter Allah'ın izniyle. Odunlar da bugün büyük ihtimal çoğu gider. Ela eve gitti. Şimdi ee, betonu attık burayı. Şuraya attık. Ee, ondan sonra kalıp, aşağıdaki kalıbı çakacağız. Devam edelim. Hava gerçekten yılın en sıcak günlerini yaşıyoruz galiba. Bu gölgelikte de, de dediğim gibi bu odunları kesiyoruz. Bir an önce burayı bitirmeliyim. Ee, bayağı bir işlerim var. Bayağı. Öyle az maz değil yani, bayağı bir işlerim var. İnşallah bir an önce bitirmeye çalışacağım. Allah'ın izniyle. Babam da burada doğramaya devam ediyor. Çoğunu doğramış daha doğrusu. Kalmadı Allah'ın izniyle, kalmadı. Evet, şimdi kestiğimiz odunları düzeltme zamanı buraya koyuyoruz ki kuru, kurusun diye. Güneşte kurusun diye mecburen buraya koyuyorum. Şimdi düzeltme zamanı. Hadi bakalım.
Evet. Tüm hızıyla devam ediyor. Yorulduk ve komşumuz Hüseyin Gül sağ olsun bize çay demlemiş. Biz de gölgelikte biraz çay içmeye geldik.
Evet.
Dişleri olmadığı için mecburen yoğurt yiyor.
Başka çare yok.
Başka çare yok. Yapacak bir şey de yok. Serinlik biraz çöktü. Mehmet Ateş komşu çağırdı. Biraz işi vardı, onu hallettik. Şimdi Kaper'le eve gidiyoruz. Feyzi amcaoğlu da inek satıyor. Bakalım satacak mı satmayacak mı, onların alışverişini çekemeyeceğiz maalesef. İşlerim var evde maalesef. Bunları halletmem lazım.
Bu
Ne neyse neyse. Bu tam tam.
Bu sistemi yapıyormuş yani hastahane bile.
Doktor doktorum goti ya öyleyse adam şey etsin, e, tabii her bir patenta ya buri dünyada hepimiz or oradan satın alır. Öyle bir şey var.
E, şeker.
Yani işte ye Türkiye ya sat pera buri soymuş gibi.
Ya başta gerçekten öyle bir şey olsa
Kalmadı bahçeye.
Verin Türkiye.
Allah'ın izniyle.
Bir tedavi olsa.
Şey, şekerin tedavisi.
Hüseyin dayı yardıma gelmiş.
Pankreas.
Pankreas. Pankreası ameliyatla döndürüyor. Döndürdüğü zaman şeker meker gider.
Zaten o O insülin üretiyor.
Sen normal iyileşiyorsun. Ama E, bir de başka bir şey getiriyor. Senin beyne sinyal gönderme diyor. Göndermiyor acıktığın zaman.
He.
Bütün yemeklerini saatle yiyeceksin.
He.
Patronumun ibarende çöştü. Şimdi o ciranımın. İbare zikri hu.
Akşam da çalışmaya devam. Misafirler var. Osman amca, Mehmet amca, Mehmet amca. İki tane Mehmet amca.
Bana.
Evet.
Bana yaramış tişkinin.
Nana se se çar kısım ne bu işte bazı çi var. Yek mıra gotin go bana kasir.
Taksi veri. Bugün taksi veri.
Bedise değil. Bunlar ise burada
Ya tez fındık.
Ezene ezene bir de bakın.
Yani
Artık videoyu bitirelim buradan. Yavaş yavaş.
Ya teşekkür ettik.
Sana şuraya
He.
Amiş kapı çıkartınır o.
Ama kat erdini.